Ali, gel gel, hoş geldin. Of, sıcacık ekmekler de gelmiş.
Afiyet olsun.
Eyvallah, geç geç otur.
Vallahi simitler de çıtır çıtır.
Zümrüt yok mu?
Zümrüt, dur ben bir arayayım onu. Alo. Zümrüt. Bak Ali geldi, hadi gel.
Korkulacak bir şey yok. Burkulmuş bileğiniz. Ama biraz ciddi burkulma olduğu için canınız yanabilir. Bu ilaçları sürüp bandajlayacaksınız. Bir müddet üstüne basmayın, tamam kızım?
Tamam.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Buyurun.
Oğlum, neredesin sen? Dükkan da kapalı.
Ya bir işim vardır, ondan erken çıktım anne. Ama geçeceğim birazdan dükkana.
Harun. Simitler soğuyor, hadi.
<clears throat> Tamam oğlum. Sen işini hallet o zaman madem. Hadi kolay gelsin. Oh, çaylar, simitler. Yanında da Fikriye'nin delikanlı oğlu. Ama ben size oğlumu yedirtmem.
Zümrüt'e bir daha mı haber versek?
Onun midesi...
Hoş geldin Ali.
Gel sen böyle otur.
Ali? Yok mu gelen giden? Aklına diyorum ya. Hani ailenle alakalı bir şey hatırlamadın mı daha? Ne bileyim bir eşin vardır, bir çocuğun vardır. Belki bir sevgilin vardır. Hani senden haber bekliyordur falan. Neyse, illaki bir şeyler hatırlayacaksın. O zamana kadar da biraz kafa tatili yapıyor. Hani o gözle bakalım.